Meram Belediye Başkanı Fatma Toru, Mahallemizde Başkan Var projesi kapsamında Berlika Parkı'nda Lalebahçe, Gülbahçe ve Ayanbey mahallelerinde ikamet eden vatandaşlarla bir araya geldi. Programa başkan yardımcıları, üç mahallenin muhtarı, daire müdürleri ve vatandaşlar katıldı. Lalebahçe ve Gülbahçe mahallelerinde iki bin on beşte yoğun bir şekilde doğalgaz çalışmalarının devam ettiğini hatırlatan Başkan Toru şöyle konuştu.
İnşallah iki bin on altı yılında da ekibimizle beraber uğraşarak yine doğalgazı olmayan sokaklarımızı, e, elden geçirerek hızlı bir şekilde bunlara çözüm üretmeye çalışacağız. Büyükşehir Belediye'mizle birlikte ortak çalışma yürütüyoruz. Altyapı bittikçe hızlı bir şekilde asfalt dökülüyor. Altyapı bitmeden asfalt dökemiyoruz. Çünkü asfalt döktüğümüz zaman bu para sizin paranız. Sizin paralarınızla bu işleri yapıyoruz. Ve altyapı bitmeden döktüğümüz asfalt bir hafta, iki hafta veya bir ay sonra yeni çalışmalarla tekrar bozuluyor. Ve o asfalt yamayla bozuk bir şekilde kalıyor. Biz arzu ediyoruz ki tüm çalışma bitsin, asfaltımız dümdüz çıksın, tekrar da bozulmadan düzgün bir şekilde yıllarca bu kullanılsın.
Başkan Toru, Meram'ın kalkınması için planlama ve dönüşüm çalışmalarının önemine değinerek herkesin aynı şartlarda yaşam kalitesine ulaşabilmesi için planlama, uygulama ve dönüşüm süreçlerine başlamamız gerekiyordu. Elimizi taşın altına koyarak bu süreçlere başladık dedi.
Herkesin aynı yaş-, aynı şartlarda yaşam kalitesine ulaşabilmesini sağlamamız için bizim bu planlama, uygulama, dönüşüm süreçlerine başlamamız gerekiyordu. Elimizi taşın altına koyarak bu süreçlere başladık. Elimizi taşın altına koyarak diyorum. Çünkü bunlar kolay süreçler değil. İtiraza, tepkiye sebep olan süreçler. E, sizin belki eviniz yolda kalıyor. Belki bir diğer komşunuzun evi parkta kalıyor. Bunlar tepkiye sebep olan sebepler. Ama dedik tepki de olsa, çünkü şu ana kadar yapılmamış işler çoğu. Ve yirmi yıldır Meram'ın gelişememesindeki, e, sebeplerden, temel sebeplerden biri de bu. Birinin bunu yapması gerekiyor ve bunu yapacağız dedik. Başladık da belli bir seviyeye geldik inşallah. Ve Meram bununla beraber hızlı bir kalkınma sürecine girecek diyoruz.
otuz Mart iki bin on dört yerel seçimlerinden sonra bir Kasım'da yapılacak seçimle birlikte bir buçuk yılda dördüncü seçimin yapılacağını kaydeden Toru, bu dört seçimle birlikte bir buçuk yıllık süreçte hizmet vermeye çalıştık. Hizmetlerimizin daha aktif ve daha verimli olabilmesi, Konya'ya ve Meram'a daha büyük yatırımlar alabilmemiz için bir Kasım'da yapılacak seçimlerde istikrarın sağlanması da şart diye konuştu.
Bu seçim arefesinde hepimizin birliği, beraberliği, dirliği önemli. Güçlü bir şekilde bu süreçten çıkmamız için birlik, beraberlik, dirlik içerisinde olmamız lazım. Çünkü dediğim gibi bu yüzyılın seçimi.
Bu süreç hepimiz için önemli. Her gün bir şehit haberi alıyoruz. Rabbim bu vesileyle buradayken e, tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Şu anda Türkiye'nin dört bir tarafında bizleri korumak üzere sınırlarda nöbet tutan, sınırlarda bekleyen askerimizi, polisimizi, tüm güvenlik güçlerimizi Rabbim esirgesin diyorum. Her türlü kötülükten, her türlü kör kurşundan. Onlar bizim çocuklarımız çünkü. Türkiye bugüne kadar şehit kanları, gazilerimiz de bugüne geldi. Geçmişte bugüne kadar biz e, çok büyük bir milletin çocuklarıyız. Kadim bir medeniyetin temsilcileriyiz. Ve bundan sonra da şehit kanı pahasına bu millet bir ve beraber olacak. Bu vatan kimseye teslim edilmeyecek. Dediğimiz gibi bu bir seçim. Bizler hizmet için buradayız. Ama lütfen sizden ricamız bu Kasım ayındaki seçimlerde belediye hizmetleriyle kıyas, kıyaslayıp, belediyemizin, devletimizin eksikleri varsa bunlarla kıyaslayarak bunları ölçü almayalım.